Selamünaleyküm arkadaşlar. 13 Kasım Pazartesi. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, videolarımızı destekleyen bütün dostlarımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün biraz erken geldim. Saat 11. 11'i geçiyor. 11.20 geçiyormuş. Yeni geldim. Normalde 1-1.30 arası geliyor. Gelir gelmez de beyaz yavruyla Arap yavruyu attım. Çatal kuyruk gibi olmuş kendiliğinden. O yavruyu attım. Beyaz yavru sıkta rahatlamış biraz. Evet. Görünüyor mu? Ha, şimdi görünüyor. Bazen vuruyor, bazen düz uçuyor. Hava çok güzel arkadaşlar. Yağmur yağmış. Akşam sabaha kadar. Şu anda da çok güzel bir hava var. Şimdi şu kirli erkeği atacağım. Bu iyice kendini söktü arkadaşlar. Rahatladı. Dün dediğim gibi yarım saat falan uçtu. Bakalım bugün hava güzel. Öyle rüzgar müzgar da yok. Yağar mı yağmaz mı onu bilmiyorum ama uçuralım bakalım ne yapacak. Kanadı gelen çok var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani yetiştiremiyorum. Enerjimi de bitirdiler ya. Uğraş uğraş. Evet, bunlar bir 20-25 dakika uçar. Kuşların bazılarını da buraya koydum arkadaşlar. Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Eğer kümes yaparsanız bu şekilde yapın. Bakın altı komple açık telli. Yani ben köpek möpek alttan saldırmasın diye bir kalın bir ince tel yaptım. Şimdi burada pisliği tam 50 santim falan aşağı düşüyor. Eskiden hastaları buraya koyardım. Şimdi bu kanat gelenler, çünkü bunlar içinde çok hazır var. Hazır kuşum çok bunların içinde. Gökbenekli, kırganat, şu kirli. Ondan sonra şu dumanlı kirli, şu düz dumanlı, dumanlı akkuyruk. Arapların ikisi. Diğerleri de taklayı çevirmiş. Şu kirli. Şu kirli de serseme düştü. O gün kendini yere vurunca böyle bir üzüldü. Onu mecburen şey yaptım. Buraya koydum biraz hani yıpranmasın diye de, geç burası da karabalık. Buranın eskiden tüneklikleri vardı arkadaşlar şöyle şuralarda ama onları söktüm. Yenisini takmak lazım da işte fırsat bulamıyoruz. Şu dumanlı videosunu çektim duman arkadaşlar. O da yuva kardeşi, ikisi de yavru da çıkardı. Büyütemediler gerçi ama o ayrı mesele. 3-4 defa da yumurtladı.
Şöyle yuva yaparsanız hani altı böyle açık, çok sağlıklı oluyor arkadaşlar. Bir de kuşçu için de çok iyi oluyor. Toz toprak olmuyor arkadaşlar. Bak kafayı istediğin kadar uzat. Bir tane toz yok. Ama git bir de normal kümese hayvan bir çırpınsın hemen toz. Bunun tozu aşağıya düşüyor. Doğa bir şekilde temizliyor arkadaşlar. En güzel temizlik bu. Arkadaşlar şimdi bunlar da o karabalık olan kümeste erkekler ilk defa uçuyorlar. Dün de bir kaldırdım hafif ama içinde hepsi kanadını dizmiş erkekler. Bunları yavruların içine koymuyorum. Çünkü orada içlerinde dişiler var. Kızdırıyorlar. Evet, bu boz dumanlının yavrusu dayanamadı. Dayanamadı. <laughs> Yine bu kadar beklemiyordum. Yine iyi uçtular. İşte dumanlı kuyruk. Gökkır kanadın bir yuva büyüğü biliyorsunuz. Bunlar bizim Mesut'un kuşları. Taklayı çevirmiş öyle kalmıştı. Kirli de aralarında. Boynu eserlenen kirli perçemli var. Şu kirlilerden. İlk aldığım yavru. Biliyorsunuz bunun yuva kardeşi ölmüştü. Yani daha büyümeden öldü. Bakalım kirli tek başına kalınca ne yapacak? Evet, Hamza'nın kirli de orada oynuyor. Hamza bunu yeni teke aldı. Neyse oynadığında inşallah yakalarız bir dahakine. Arkadaşlar erkekler indi. Hepsinin de <laughs> nabzı gitti yani. Bir şey kalmadı hayvanlar. Kirli kaldı tek başına. Bu atmacanın burada arkadaşlar. Bakalım neler yapacak. Evet arkadaşlar, bu senenin sonunda yani bu kadar kuşu besleyecek değiliz. Mezatlarımıza katılırsanız bu kuşlardan sahiplendireceğiz. Hem de görersiniz. Görerek almış olursunuz. Bakın, beğenin. Gördünüz yani orada bir 20 tane yavru var. Kanat beklediklerimde bir 12-13 tane var. Yani şunlar var. Bir sürü kuş var. Hepsini besleyecek değiliz. Bu akşam da mezatımız var. Gerçi çok kuşumuz yok. Hani böyle dişi sorunu var. Dişi sorunu olmazsa çıkaracağımız kuş çok da erkek olarak. Kuşlar genelde şey veriyor. Erkek veriyor yavruyu. Evet, geldi bakalım oynayacak mı?
Yeni yeni kendini sıkıyor arkadaşlar. Bunun bugün kardeşini de uçururum. Ablasını, kardeşini derken. Birkaç yuva büyük ablası var bunun. Onu bir uçuralım. Kaç gündür uçurmuyoruz vakitsizlikten. Evet, böyle yumuşak yumuşak geliyor, yokluyor. Hiç kendini incitmiyor. İnşallah sonu güzel olur. Ya bunlar çabuk yere geliyor. Yani zaten yani gökten biliyorum. Sanki 10 tane uçurmuş gibi davranmayalım da. Ama istikrarlı kuşlar. Dişi güzel uçurdum birkaç gün. Ama son 5 gün falan uçurmadım. Kupaya gittik, bilmem ne oldu böyle vakitsizlikten. 5-6 gün uçurmadım belki de, bilmiyorum tam ama 5-6 gün oldu yani. Hadi aferin hadi. Hiç böyle <laughs> incitmiyor kendini ya. İnecek herhalde. Normalde böyle bunları yapmazdı arkadaşlar. Bir hafta önce 3-4 gün önceye kadar, bir haftayı bırak. Böyle patır kütür patır kütür vururdu böyle sert sert. Yere geldi, yumuşadı. İnecek herhalde. Hadi. İnmedi. Serçeden korktu. Biraz uçsun istiyorum arkadaşlar. Yoksa kuşlar çoğaltırsam hemen iner. Zaten kuşlar normal çıkmıyor. Pırıltı vererek çıkıyor. Hemen anında iner. Dün kuşsuz böyle bir iki kuştan bayağı uçtu. Bakalım bugün ne yapacak. Hadi. Arkadaşlar hamlesi güzeldi ama oyununda tırık. İnecek herhalde de bir türlü karar veremedi. Bunlardan 3 çift aldıydı. İlk takımın tüyünü falan dizdirdik ince kışın, hatırlarsanız. Gök takkalı, kirli takkalı çok güzel olmuşlar bunlar. Aynı bu sersemdeyken ikisini de birer gün arayla Gökdoğan onları halletti. Sonra gök takkalıyla düz bir kirli aldık. Düz kirliyi de halletti. Sonra kirli takkalı boz kirliydi. Bu bir alt, en küçüğü yani. Evet, tabanı vurdu. Hadi tık. Hala sersem taklası vuruyor arkadaşlar. Boz kirliyle bu da en son yavru. Yani bir alttan bir üstten bir takım kaldı bize. Evet, bazen yüklenecek gibi yapıyor. Daha vakti var demek ki arkadaşlar.
<laughs> Bakalım ne kadar değişecek arkadaşlar. Yani şu yaptığı hareketleri görüyorsunuz. Şöyle bir 15-20 gün sonra da beraber izleriz. İyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek? Hiç incitmiyor bak. Bazen kanat vuruyor birbirine. Kanadını birbirine değdirmiyor bile yani. Bunu biraz oyuna benzetti. Evet, bunu da biraz oyuna benzetti. Bak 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 bak. Bak bak, bunun 4 metreye kadar geldi. Arkadaşlar bu hayvanın sıkıntısı kondisyonu yok. Yani bir uçma direnci yok. Şu anda da 25 dakika falan oldu uçalı. <clears throat> Yine iyi gidiyor yani. Biraz şöyle tam böyle saatlerini falan aşırsa öyle habire vuruyor bak. Ne yapacağını bilmiyor. Perdah baş belası. Yoksa lap diye iner. Bak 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 bak. Aferin. Alt taklası, tabanı falan var. Arkadaşlar herhalde inecek artık. Yarım saati doldurdu. Çünkü kısa kısa dönmeye başladı. Kuşları da ortaya sürdüm. Takladan çıkmıyor şimdi. İyice dermanı bitti. Ama akıllı bir hayvan yani. Oğlum dön insene işte, oraya kadar geldin. Rahatsız mısın nesin? Bak orada kapanır, taban vurur bak. Yok, bu yapmadı. Hadi in. İn. Nereye gidiyorsun? Ta şu betonun üstüne iner bence. Kapandı. Bakın taban gibi vurdu. Kuşların içine indi. Güzel hayvan arkadaşlar. Siz de gördünüz.
Yarım saati de geçmiştir biraz. Evet arkadaşlar, şimdi öbür yavruları uçuralım. Arkadaşlar kuşlar bak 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 bak, ne oluyor anlamadım ki. Dumanlıyı uçurdum. Takkalıyı. Teke, kanat ekesi olan dişi. Kirlilerden olanı. Daha yeni attım. Hamza'yla görüşüyorduk. 3 dakika olmuş. 2 tane çok güzel yaptı. Ve de aşağı geldi inanılmaz bir şekilde. Kuşsuz bakın. Bu 3 oldu. Bugün dedim daha ortalık karışmadan rüzgar mı çıkar, yağmur mu çıkar, fırtına mı çıkar? Belli olmaz. Hemen uçurayım. Bugün mahsus kuşsuz çıkardım çünkü 2 gündür az uçuyor. Yarım saat uçuyor, hemen iniyor. Şimdi bugün biraz bunu nefeslendirmek lazım. Kuşsuz uçurdum. Dün kuşların içinden kaldırmıştım. Sonradan birkaç tane daha kuş açtım. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, yakalayamadım ama güzel geldi. Güzel de gitti. Yani 20 metrenin üzerinde oynadı. Daha hala kuşlar açmadım arkadaşlar. Şu anda da 9 dakika, 8 dakika falan olmuş. Evet arkadaşlar. 5 tane kuş çıkardım. Şu ana kadar 5 tane yaptı. Bu son yaptığı çok güzeldi. Kuşları çıkarırken tam geldi. İkisini attım dışarı. Diğerlerini yakalayayım diye. Tekrar girecek zannettim. Pek uçacak gibi değil ama bugün direkt yere gelecek gibi bir hali var. Aşağı gelecek gibi bir hali var ama böyle bir hep kanat basıyor. Sakinleşmedi yani. Böyle uçan kuşlar genelde çabuk iniyor arkadaşlar. Böyle biraz daha ağır, sakin, kendini dinlendire dinlendire uçan kuşlar daha dirençli oluyor. Bak kuşlar çıktı, yukarıdan mı alacak? Kuşsuz daha aşağı geliyor. Bakalım ne yapacak. Yani bak gitti orada oynadı. Ama güzel gidiyor. Neyse hayırlısı, bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar. 5 tane kuş çıkardım. Şu ana kadar 5 tane yaptı. Bu son yaptığı çok güzeldi. Kuşları çıkarırken tam geldi. İkisini attım dışarı. Diğerlerini yakalayayım diye.
Tekrar girecek zannettim. Pek uçacak gibi değil ama bugün direkt yere gelecek gibi bir hali var. Aşağı gelecek gibi bir hali var ama böyle bir hep kanat basıyor. Sakinleşmedi yani. Böyle uçan kuşlar genelde çabuk iniyor arkadaşlar. Böyle biraz daha ağır, sakin, kendini dinlendire dinlendire uçan kuşlar daha dirençli oluyor. Bak kuşlar çıktı, yukarıdan mı alacak? Kuşsuz daha aşağı geliyor. Bakalım ne yapacak. Yani bak gitti orada oynadı. Ama güzel gidiyor. Neyse hayırlısı, bakalım ne yapacak. Evet, gene yakalayamadık. Gene iyi gitti. Hala da gidiyor. Evet, 7 oldu. 7. fişeği bu. Ezan da okunuyor. Aziz Allah. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar, 25 dakika oldu. 10 tane fişek yaptı. Bakın yine geldi. Evet. Çok güzel fişekleri var arkadaşlar hayvanın. Yani 10 takla, 11 takla, 8, 9 böyle yaptı. Çekemedim. Yarım saate de geçirmiş. Şey pardon. 20, yarım saat olmak üzere. 27 dakika, 28 dakika olmuş. Çalışma sayısı güzel ama kuşları gördükçe zaten 6. fişeğinden sonra uçmasını da değiştirdi. Açılmaya başladı. Şimdi bakın gidiyor o tarafa doğru. Kuşları çoğaltmayacağım. Bir 40-45 dakika uçsun. Ondan sonra birkaç tane daha çıkartırım. Sonra tamamını açarım. Kuşsuz daha çabuk. <laughs> Daha yakına geliyor yani yere doğru. Yani ilk oyunu gördüğümde direğin altındaydı. Nasip. Ne olacaksa hep beraber göreceğiz. Geldi. Olay güzel de gitti. Ben görmüyorum ama kamera görüyordur herhalde. Allah arkadaşlar yine çok güzel bir taban döndü. Yine de güzel gitti yani. Evet. 32 dakika olmuş. Arkadaşlar şu anda 36-37 dakika oldu. Uçuşu falan komple değişti. Kendini yükseğe aldı. Çok güzel de oyunlar yaptı ama yakalayamadım. En son yaptığından sonra bir tane daha yaptı yani.
Kalktığı gibi değil. Kalktığında bahçenin etrafında dolanıyordu. Şimdi yükseldi. Şu anda 100 metrenin üstünde uçuyor. Sürekli bir telaşlı uçuyor, bir korkulu uçuyor. Bunun annesinin atışları muazzamdı yani. Oralardan girebilirdi yere. Evet. Şimdi bir 45 dakika olsun. 2-3 tane daha kuş çıkartacağım. Sürekli kanat basıyor. Hava güzel. Hava harika. Güzel havayı buldu. Geziyor oralarda. Evet, yüksekte uçtu uçtu. Bir tane de yüksekte patladı. Ama çok yüksekte. Şimdi aşağılarda <laughs> geziyor. Bakalım ne yapacak. Girecek zannettim ama şu anda da 40 dakikayı doldurdu. 41-42 dakika olmuş. Tekrar yükseldi. Geldi. Şu anda 15 metreden geçti. 15-20 metre arası uçuyor. Girecek. Girecek de işe güzel oynayacak diye ben telefonu kapatmadım. Gerçi bugünkü videomuz uzayacak arkadaşlar da. Evet, tekrar 25-30 metreye çıktı arkadaşlar. Buradan dönüşünde zaten alçaltıyor. Yoksa yakalanmıyor arkadaşlar. Ne yapacağı belli değil hayvanı. Birden geliyor, oynuyor. Hep buralardan oynuyor. Gitti. Ayağa kalkayım bakayım bir. Aha gelmiş, haberimiz yok. Bakın gördünüz mü? Direğin seviyesinin biraz üstünden geldi. Evet, yoruldu ama. Taklayı da az vurdu. Evet, geldi geldi. Hadi. Evet, kaldırdı. Evet, hali dermanı kalmadı arkadaşlar. Şu anda da 47 dakika olmuş. Kuş çıkaracaktım ama biraz daha uçsun istiyorum. Hava da arka taraftan bozmaya başladı arkadaşlar. Hafif hafif bir serinlik. Bir yağmur gelecek gibi bir durumu var.
Evet arkadaşlar, kuş sayısını 10'a çıkardım. Evet, teyzesi gibi. Teyzeleri gibi. Hem teyzeleri hem halalarım oluyor. Açıktan geliyor. Şu anda da 50 dakika olmuş arkadaşlar uçalı. 15'in üzerinde yaptı, evet. Orada da bir kerkenez dönüyor. Kuşlar da korkutuyor. Bakın ah, nasıl uçuyor hayvan. Hiç aşağı gelecek gibi hali yok. Korktu. Gören de 40 kere saldırıya uğradı zanneder ha. Hiç uğradığını görmedim ben ya. Evet. 100 metre civarında uçuyor arkadaşlar. Yüksek yani. Bayağı yüksek. Arkadaşlar o 100-150 metrelerde bayağı bir dolandı. Şimdi aşağı geldi. Şimdi 6-7 metrede geziyor. Gitti o tarafa girecek de denk getiremedi. Dikine girmeye çalışıyor. Evet. Geliyor. Güzel kapandı. Güzel, güzel, güzel. Evet. Yani oynadığı yer 7-8 metre. Evet, o oyundan sonra bayağı bir kayıp gezdi. Geldi, bir göründü. O tarafa gitti. Karşıya doğru. Şimdi kendini ayarlıyor. Sözde girecek ama işte ayarlayamıyor. <laughs> Buradan dönüyor. İlk önce bu tarafa gitti. Bir 3-4 dakika yoktu. Yine gitti herhalde. Allah Allah. Hah, buradaymış. Böyle geliyor. Geliyor. Oynadı. Yaptığı bu. Şu anda da evet 58 dakika olmuş arkadaşlar. Kalan kuşları da açayım mı? Bir tane daha yapsın, ondan sonra açayım. Evet, gene geliyor. Bu sefer çabuk geldi.
Geldi geldi. Kuş aşağı gelecek mi çok merak ediyorum ya. Bir an önce gelse de karlar yağmadan. Annesi çok çabuk geldi. Babası biraz sıkıntılıydı zaten. Babasını zapt etmek zordu. Evet, yine geldi geldi geldi. Oynamadı. Evet, yoruldu da zaten. Kısadan döndü. Ay kargalar, Allah sizin cezanızı verecek. Evet. Girecek gibi. Girse de kuşları çoğaltsak. Evet. Evet, pili bitti arkadaşlar. Kuşları çoğaltayım. Arkadaşlar saati doldu. Bir tane daha geldi. Bu ikincisi yani. Kuşları açtım. Kuşları açarken de geldi. Bakalım saatini ne kadar geçirecek. Nasıl gelecek? Şu uzaktan çekiyorum ki ne. Geldiği yeri siz de tam görün diye. Zaten yorgunluk belirtileri başladı. Sesi soluğu kalmadı. Kafa geliyor kuşlara doğru. Şöyle. Aşağı gelmeye niyeti yok. Yorulduğunda biraz aşağı gir. Hadi çök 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 çök. Yok, dönüyor öbür tarafa. Şöyle bize yere 20 tane yapsa yeter. Şu anda 20'yi geçmiştir oynadıkları. Tabi hiçbiri de geçersiz. Ondan sonra gitti 2-3 dakika gezdi arkadaşlar. Bu sefer alçaktan, bayağı bir alçaktan geliyor. Bakın. Ağaçların arasından kuşları görmedi. Döndü. Aa, gitti orada oynadı. Ah, şimdi kuşları görmüştür. Kör değilse gördü herhalde. Evet. Oradan inecek halin yok. Ayak açtı.
Evet, inecek. Karar verdi de denk getiremedi. Yanlış yerden geliyor. Hah, şimdi doğru yerden geldi. Bak hop 4 metreye kadar geldi ama kendini yukarı çekti. Bir daha dön, bir daha dön. Biraz daha alçağa gelseydin inerdin. Böyle oldum arkadaşlar. Bana bir stres basıyor. Çünkü bu oyun kuşu hataya meyilli. Şimdi yardım etmek de istemiyorum çünkü sürekli yardım bekler bu sefer. Girdi oraya, çıkmadı. Aha burada geliyor. Arkadaşlar iniyor ama dışarı düştü. Gittim kaldırdım. Şuraya düştü. İlk defa 1 saat 5 dakika uçtu. Onda da hata yaptı işte. İşte dediğim gibi oyun kuşunu aşağı getirinceye kadar çok dikkat etmek lazım. Halbuki inebiliyor. Bir daha iki tur daha atamadı yani. Dermanı kalmadı. Şimdi nasıl indi? En az 10 metreden indi yani. Kuş bu. Biliyorsunuz. Uğraşacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.